Sanırım bağlandık. Merhabalar canlarım. Hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Beni sorarsanız ben de gayet iyiyim. Güzel ve mutlu bir gün geçiriyoruz inşallah. Evet, sizlerle güzel bir açılım yapmaya geldik. Bugünkü açılımımızda iletişim olmayanlara özel diyeceğiz. Bir bakalım iletişim olacak mı? Haberleşme olacak mı? Ee, hareket var mı? Kavuşma var mı? Şöyle sizlerle bir değerlendireceğimiz açılım olsun istiyorum. Açılımım her zaman olacağı gibi farkındalık dolu bir açılım olacak. Almanız gereken en net cevapları alabileceğiniz, aklınızdaki soru işaretlerini giderebileceğiniz bir açılım olacak. Çünkü niyetlerimi ben bu şekilde alıyorum. Tabii ki kimler niyetlerime dahil, kanalıma abone olan, videomu beğenen ve emeğimize saygı gösteren gönül dostlarımız dahildir. Sizler de o yüzden niyetimize dahil olmak için ücretsiz bir şekilde abone olup videolarımı beğenebilirsiniz. Bunların hepsi tabii ki kolektif açılım. Sizler kendi hikayenize uyan alacaksınız. Uymayan da evrene geri iade edeceksiniz. Bireysel danışmanlıklarımız için yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevu oluşturabilirsiniz. İlettiğiniz dekontlara aynı gün içerisinde dönüş sağlıyoruz. Evet, bugün iletişim olmayanlar özel, detaylı bir bakım yapalım. Her zaman olduğu gibi harflerim var. Sizlerle beraber aklınızdaki kişinin adında veya soyadında harf bulmaya çalışacağız. Harflerimi totem olsun diye alıyorum. Çıkabilir, çıkmayabilir. Eğer sizler niyetlerime dahil olduysanız açılımlarımla uyumlanacaksınız demektir. Evet, o halde ufaktan başlayalım sizlerle. İlk önce her zaman olduğu gibi ben harflerimi seçmek istiyorum. Bakalım bugünün harflerinde neler hakimmiş. Bugünün harfleri Adana'nın A'sı, O veya Ö harfi, Kastamonu'nun K'si, S veya Ş harfi, Zonguldak'ın Z'si ve C veya Ç harfi. Evet, bugünün harfleri bunlardı. Uyumlandıklarınızı sevgiyle alıp kabul edebilirsiniz. Bugün sizlerle iletişim olmayanlara özel dedik. Düşünceler, duygular ve eylem olarak üç kısım şeklinde sizlerle bir değerlendireceğiz canlarım.
Şöyle mi yapayım görün. Evet. İlk sıram düşünceler. İkinci sıram duygular. Ve son sıram eylemsellik diyeceğiz. Bakalım nasıl cevaplar alacağız sizlerle. Evet. Bir de şu destemden alayım. Haydi bakalım gönderin enerjilerinizi, beğenilerinizi bol bol görmek istiyorum. Evet. Şimdi canlarım, iletişim olmayanlara özel dedik. Düşünceler, duygular ve eylem. Yakın geçmiş, şimdiki zaman, yakın gelecek olarak sizlerle değerlendireceğiz. Haydi bakalım vakit kaybetmeden o zaman düşüncelerle başlayalım. Aklınızdaki kişinin yakın geçmişte sizinle ilgili düşüncelerinde neler varmış?
Şimdi ilk önce şunu söyleyeyim. İmparatoriçe kartıyla açılış yaptı. Düşüncelerinde sizi çok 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 güçlü buldu. İmparator veya imparatoriçe biliyorsunuz ayrım yok. Sizi çok fazla güçlü buldu. Ne istediğinizi bilen bir kişilik olarak buldu. Hmm, duruşunuz, tavrınız, bakış açınız, kararlarınız net ve tutumlu. Ee, her daim savunan, istediğini bilen, olgun bir e, kişi olarak sizi gördüğü bir düşünceden geçmiş. Yakın geçmişteki düşüncelerine baktığımızda ise bir severek ayrıldığınızı, bir severek uzaklaştığınızı, özellikle sizin ondan gittiğinizi, e, o gitti, ben bittim ve gerçekten çok fazla acı çekiyorum dediği bir süreci var. Düşüncelerinde sizi kaybetmenin onda acı yarattığını, acı çekmeye kadar götürdüğünü, kendini bazı konularda çaresizlikten tavrımar hissettiğini, kırıcı olayların kalbine çok fazla acı ve sızı verdiğini savunuyor. Ve keşke senin için orada, orada olabilseydim dediği bir düşünceden geçmiş. Senin için orada olsaydım da bu durumu tekrar inşa edebilseydim, bu durumu tekrar toparlayabilseydim. Şu anda çünkü gerçekten acı çekiyorum ve senden severek ayrıldık, senden severek uzaklaştık. Hala bu enkazı üzerimden atamadım dediği bir düşünce zihninde hakim. Şu anki düşüncelerine baktığımızda ise şu anda e, mecburi bir şekilde uzaklaşmanız gerektiğini e, bize savunuyor. Ve üzgünüm seninle gelecek düşünmüyorum. Biraz daha uzaklaşmam, biraz daha uzak durmam, uzak mesafelere gitmem, yola çıkmam. E, bir tatil ihtiyacı, bir kafa dinleme ihtiyacına sahibim. Bu süreç aslında benim kendimi bulmama, aslında e, hayatımın direksiyonunu elime almama beni götürecek. O yüzden evet şu anda seninle gelecek düşünmüyorum. Birazcık uzaklaşmaya, birazcık kendimi bulmaya ihtiyacım var. Güneşli günler biliyorum ki bulutların arkasında saklı, gizli ve biz bu günleri tekrar açığa çıkartacağız. Yani ilişkideki samimiyete, ilişkideki sıcaklığı olması gereken süreci tekrar toparlayacağız. Ama bu konuyla ilgili biraz daha zaman ve biraz daha kendimi dinlemeye, kendimle baş başa kalmaya ihtiyacım var dediği bir düşünce var. Peki, olası yakın gelecekte nasıl bir düşünceye girer? Şimdi olası yakın gelecekte de şöyle bir şey var. Ee, arkanızdan çevirdiği işler, yaptığı tilkilikler, kurnazlıklar, şerefsizlikler, kandırmalar, Bunlara odaklı olduğu, bunlar üzerine düşündüğü ve keşke sonsuza kadar birlikte olabilseydik. O kadar hatam var ki, o kadar yanlışım var ki, arkamda çevirdiğim işler var ki, keşke sonsuza kadar birlikte olabilseydik, keşke ben de bu kadar yanlışa mal vermeseydim diyeceğim bir düşünce var gibi gözüküyor. Ve artık keyifli bir döneme girmeyi düşünecek sizden. Kutlama yapmak, daha çok eğlenmek, artık sıkıntı, sorun yerine sevinç ve mutluluğu bir arada paylaşmak ve güzel anlar, keyifli anlar geçirme arzusu içerisinde olacağını ve yaptığı kurnazlıklar, yaptığı tilkilikler, arkanızdan çevirdiği konuları bir noktada geri plana bırakıp hayatı ve ilişkiyi daha keyifli, o monotonluk enerjilerinden çıkarmayı düşündüğü e, olası yakın gelecekte bir düşünce gündeminde hakim gibi gözüküyor. Bunlar sizinle ilgili geçmişten bugüne kadar ve olası yakın zamana kadar olan düşünceler. Peki bir de duygularına bakalım sizlerle. Duygularda neler verecek bizlere? Yakın geçmiş duygulara. Şimdi yakın geçmişte yalanla geldi. Duygularda size karşı bir yalan var. Dürüst olmayan bazı durumlar yaşattığını ya da söylediğini, başkasını belki de kendini kandırdığını ve bazen durumu kurtarabilmek için beyaz yalanlara başvurduğunu yakın geçmişte söylüyor. Ee, aynı zamanda yakın geçmişte sizin ona gönderdiğiniz tüm sevgiyi hissettiğini ve bu onun için çok fazla heyecan verici bir tavır ve tutum olduğunu da savunduğu bir süreci var. Ve gerçekten söylediği yalanlar, dürüst olmadığı bazı durumlar, e, olduğu kadar duygusal olarak da sürekli bekleme enerjilerinde kalan, sürekli pasif kalan, hak ettiğiniz duyguyu size sunmayan, aksine sizin ona gönderdiğiniz tüm sevgiyi hissetip bunun coşkusunu yaşayan bir kişi. Yani aslında daha ilişkinin geçmişinde en başında bu ilişkinin alma verme dengesini üzgünüm ki sizler bozmuşsunuz. Sizler duygularınızı çok fedakar eden, karşı taraf sürekli durağan ve pasif kalan bir kişiymiş. Daha çok parasal yönleri, daha çok başarıları, kariyeri bu alana odaklanmış gibi gözüküyor. Ve size karşı da yakın geçmişte duygusal olarak bir takım yalanlara, bir takım gizlediği ve sakladığı durumları olduğunu savunuyor. Şu anki duygularına baktığımız zaman, şu anki duygularında seni öpmek istiyorum da geldi. Sizi çok özlediğini, size dokunmak istediğini, temas etmek istediğini dile getirdiği bir süreci var gibi gözüküyor. Özellikle şu anki duygularında eli kolu bağlı, Yolunu çizemez, önünü göremez, zincirlerinden, iplerinden kurtulamaz olduğu konularla ilgili bir azizlik mertebesine geçiyor. Yani bilge ve olgun olmaya çalışıyorum. Artık elimi kolumu bir şeyin bağlamasına izin vermiyor. Vermediğim gibi de düşünerek, olgunca hareket ederek bu süreci nasıl toparlayabilirim, bu süreçten nasıl sıyrılabilirim, bunun üzerinde araştırmalar yapıyorum. Ben artık ne istediğini bilen bir kişilik olmaya çalışıyorum. O bilgelik ve o olgunluk mertebesine inmem gerekiyor dediği. Bunu yaptığı takdirde de aslında kendinin elinin kolunun bağları çözülebileceği gibi size dokunmak, sizinle bir şeyler paylaşmak istediği duygu yoğunluğundan da şu anın enerjilerinde çok fazla geçtiğini bizlere söylüyor. Peki yakın gelecekte duygular ne olur dediğimizde? Şimdi kendisi yakın gelecekte duygusal olarak düştüğü ikilemler, kararsızlıklar, belirsizlikler veya netlik kazanılmamış durumlar. Bunlarla ilgili artık bir şeyleri sonlandırıp bitirme kararı alacağına, hayatımdan gitmesi gerekenleri gidiyor, kendi içimde de kararsız kaldığım konuları sonlandırıyorum, bitiriyorum. Hayatımda her şeyi gömüyorum ve ben artık kararsızlık ya da ikilemlerde kalmak istemiyor, net ve keskin kararlar almaya çalışıyorum. Ve artık seni anlıyorum, lütfen kavga etmeyin. Seni anlamaya başladım. Gerçekten sana hak verdiğim, anlayışla karşıladığım gündemlerim ve konularım da var. Bu yüzden seninle artık kavga istemiyorum diyerek duygusal olarak yakın bir gelecekte özellikle ikilemlerde kaldığı konularla ilgili bir şeyleri sonlandırıp bitirme kararı alıyor diyebiliriz. Evet, duygulardan da bahsettiğimize göre geldik en can alıcı kısma, eylem. Şu beğeni sayımızı bir görebilir miyim canlara? Şimdi yakın geçmişte eylemsellikle ilgili tutkunun ön planda olduğunu, cinsel çekimi çok yüksek bir ilişki biçimi olduğunu, çok arzuladığını, güçlü istek duyduğunu, sizle beraber aşkı da, tutkuyu da, şehveti de ihtiraslı bir şekilde yaşamak istediğini dile getiriyor. Ona karşı çok arzuluydum, çok istekliydim. Onunla ortak bir payda buluşuyorduk ya da buluşabilirdik ve biliyordum ki aşkımız asla yok olmayacaktı. Ve aramızda gerçekten tutku dolu, şehvet dolu, arzu dolu, ihtiras dolu bir ilişki yaşıyorduk. Çünkü demin de söyledik, onun kutsal adamı benim ya da kutsal kadını benim. Duygularda ne dedim yakın geçmişte de zaten siz en başında daha alma verme dengesini korumuşsunuz. Korumamışsınız, bozmuşsunuz. Bu da e, kişinin kendini bulunmaz, üstün, her daim sevilen, sizin için vazgeçilmez bir kişi olmaya iten bir hal içerisinde yakın geçmişten daha almış.
Bu yüzden kendinden emin bir aklınızdaki kişi bir kere karşınızda olduğunu unutmayın. Çok ödün vermişsiniz, çok taviz vermişsiniz, duygularınızı çok bariz bir şekilde yaşamış ve karşınızdaki insana da bunu lanse etmişsiniz. Şu anki eylemine baktığımızda bakın bu kadar olur. Kılıç üçlüsü ve yılan. Şu anki eyleminde hayatında biri var. Ara bozucu kimseler var. Aranızda şu anda yılanlar var. Üçüncü kişilerin varlığı var. Ee, ya da bizde üçüncü kişi yok ki diyenler için birbirinize karşı o kadar can yakıcı sözler sarf etmişsiniz ki birbirinizin kalbini bıçaklamışsınız. Hangisi size uyuyorsa onu alın lütfen. Bu özel danışmanlık değil, kolektif açılım. Birbirinizi ya yıpratmışsınız ya çok ağır sözler, ithamlar söylemişsiniz ya da gerçekten araya üçüncü kişiler girerek bir şekilde yıkım yaşanmış. Ama her iki durumda da şu anda eylemsellikle ilgili bize der ki geri dönüyorum, konuşup netlik kazandırmamız gereken konular var. Bu da demek ki araya üçüncü kişiler girse de birbirinize ağır sözler, ağır laflar, can yakan sözler, durumlar yaşatsanız da bu kişi anın enerjilerinde şu anda eylemsellik anlamında geri dönmeye, bir şeyleri konuşup netleştirmeye, ya kırılan kalpleri onarmaya ya da ara bozucu kimseleri hayatından çıkarmaya niyetlendiğini dile getirmeye kalkışmış bir vaziyette. Ve artık bir şeyleri konuşmalıyız, ortak bir noktada buluşmalıyız ve birbirimizi yaktığımız, yıktığımız süreçleri toparlamalıyız dediği bir eyleme niyetlenmiş gibi gözüküyor. Yani itiraflar ve çözülmesi gereken problemler özellikle eylemsellik anlamında şu anda size karşı bir adım var gibi gözüküyor. Peki olası yakın gelecekte eylem ne olacak? Şimdi olası yakın gelecekte büyük ihtimal bu değnek kraliçesi aradan çıkmayacak. Yani arada üçüncü kişi olanlar için söylüyorum. Buradaki dedim ki, dedi ki iki senaryo üçüncü kişi varsa, üçüncü kişiler varsa bu olası yakın gelecekte üçüncü kişilerin varlığı hükmü devam ediyor. Aslında kendi içinde sizi hazine gibi kıymetli ve değerli gördüğü, önemli bir kişi olarak gördüğü, vazgeçilmez gibi gördüğü bir süreci olsa da demek istediği neler yaşadığımı bilen tek kişi sensin ve seninle bu konuda konuşamıyor olmam çok kötü. Yani kurtulamayışını yakınıyor. Araya giren üçüncü kişiler varsa bu lafım sizlere olası yakın gelecekte eylemselliği de bu yüzden sizlere aksayabilir. Evet, şu an enerjilerinde dönüp konuşmamız gereken şeyler var dese de görünen o ki olası yakın gelecekte bunu Tam anlamıyla bitiremeyip bu durumdan tam anlamıyla sıyrılamayıp sizlere gele- gelemeyecek olarak gözüküyor. Peki üçüncü kişi olmayanlar, siz e, değerlisiniz ama sizin bazı konuları abarttığınızı düşünüyor. Yani buradaki değnek kraliçesi üçüncü kişi yoksa sizsiniz. Tuttuğunu koparan, ne istediğini bilen, ego çalıştıran, anında bir şey olsun isteyen bir kişi. Oluşunuz onu olası yakın gelecekte eylemsellikte koparacak olarak gözüküyor. Yani iki senaryoyu tekrar baştan alıyorum. Aramızda üçüncü kişi var. Olası yakın gelecekte üçüncü kişi çıkmayacak. Çıkaramayacak. Aramızda üçüncü kişi yok. Birbirimizi çok kırdık, üzdük. Evet, gelip konuşmaya çalışacak ama olası gelecekte beni dinleyen sizler, evet geldi işte pişman, ben ego yapayım, kapris yapayım, dediğimi direteyim dediğiniz noktada da geri bir kaçış aklınızdaki kişide var. Hakkınızda hayırlısı neyse o olsun. Biten ilişkilere ve iletişim olmayanlara özel baktık. Peki günün olumlama cümlesini alalım sizlerle. Bakalım günün olumlama cümlesi neymiş? Evet, günün cümlesi e, kendime ve hislerime tamamen güveniyorum. Kendime ve hislerime tamamen güveniyorum. Bu da sizlerin olumlama cümlenizdi. Gün içerisinde bunu tekrarlayabilirsiniz. Evet canlarım, bugünlük de benden bu kadar. Aldık, kabul ettik. Kanalımın bütün abonelerine ve videomu beğenen bütün gönül dostlarıma şifa olsun. Öyle de oldu diyelim. Bizlerden özel tarot danışmanlığı almak isteyen gönül dostlarımız yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden sadece yazılı olarak arama yapmıyorsunuz. Aramalara bak bakılmıyor. Yazılı olarak iletişim kurup aynı gün içerisinde randevunuzu oluşturabiliyorsunuz. Akşam inşallah yeni bir canlı yayında tekrar görüşünceye kadar Allah'a emanet olun. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.